Size merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'ın yeni bölümünü oynuyoruz. İlk öncelikle kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olanların hepsine teşekkür ediyorum buradan. Kanalımız gelişti bayağı. Bayağı bir az abone sayımız vardı. Ve arkadaşlar Five Nights at Freddy's'in devam videosu gelmeyecek yani. Devam videosu gelmeyecek yani. O yüzden onu bir duyuru yapayım ben. Meraklanmayın siz de. Ama Five Nights at Freddy's 2 gelebilir. Allah, ne yaptım ben ya? Ne yapıyorum ben ya? İşte kendime böyle bir skin yaptım. Bu arada arkadaşlar size gösterdiğim bir taktik vardı. Bakın arkadaşlar. Bu taktik sayesinde şeyler full. Yani madeni kaynaklar full. Bir dakika oldu bir. Yani bir de arkadaşlar Minecraft Pocket Edition 12.0 gelebilirmiş. Yani yakın zamanda gelebilme ihtimali varmış. Öyle bir söylentiler çıktı. Ya. Ve arkadaşlar videolar niye bu kadar kısa şey geliyor yani. Uzun zamandan sonra geliyor. Çünkü arkadaşlar yoğun oluyorum birazcık ondan. Yani videolar uzun zaman gelemiyor. Yani sürekli gelecek videolar değil ama elimden geldiğince video yapmaya çalışacağım. Kaç dakika oldu bu? 2 dakika. Şu evimi de bir geliştirdim bayağı. Burası yatak bölümü. Burası. Buradan şöyle balkon gözüküyor. Balkonum şöyle. Şuradan bir inelim aşağı.
Geri zekalı. Dur, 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 şşt. Gidemezsin. Çok gitme. İşte şöyle kendime bir tren yolu yaptım. Böyle can sıkıntısından ama böyle eğlenebiliyoruz. Hop hop hop. Şöyle de bir şey yaptım. Bu da can sıkıntısı için. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Şimdilik bu kadar. İyi seyirler diliyorum. Abone olmayı unutmayın.